Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Fransa Lyon şehrinden herkese selamlar. Evet arkadaşlar, bu Potain marka bir kule vinç. Bu kule vincimizi aşağıdan telekomanda ile kullanmak istiyorsak eğer yukarıya çıkıp bu yerde gördüğünüz prizleri değiştirmemiz gerekiyor. Yani burada kabin için olanlar var. Bu kabin markası KM yazanı KM, KN yazanı N yaz, KM yazanı KM'ye, KN yazanı KN'ye. Bunları çıkartıp bu yerde gördüğümüz iki prizi takmamız gerekiyor. Yani kabinden veya da kabinden kullanmak için onlar takılı kalacak. Telekomanda ile kullanmak için bunlar. Evet. Bir tane Potain marka modeli MDT MDT 178 2014 model 8 tonluk bir kule vinç 4 kablo ile tek şarjör. Evet arkadaşlar, şu anda kule vincimiz kabin için takılı olan kablolarda kabinden kullanabiliyoruz yani. Geldiğimizde çalıştırmak için bu düğmeye basıyoruz. Bir korna sesinden sonra makine fonksiyona geçiyor. Zincirleri aşağı indirmek için bunu itmemiz gerekiyor ileri doğru, sağ kolu. Sağ maneti ileri doğru ittiğimiz zamanlar zincirler aşağı. Kendimize doğru çektiğimiz zamanlar zincirler yukarı kalkıyor. Sekurite amaçlı da bu düğmeyi sekurite olsun diye koymuşlar. Yani herhangi bir kolumuz bacağımız takıldığında yani kendiliğinden bir kazaya sebebiyet vermemesi için. Sol manette de arkadaşlar gene aynı şekilde buna basıp yani sağ veya da sola dönmek için bu maneti sağa çekiyoruz, sola çekiyoruz. Yani iki tarafa da bu şekilde yönlendiriyoruz. Diğer bir şey detay burada, yani kliması var bu makinenin. Sıcaklık için sobası, kaloriferi var. Yani bu şekilde. Daha merak ettiğiniz bir konu olursa yorumlara yazıp beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmından bakıp en kısa zamanda cevap vereceğim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler efendim. Şöyle etrafı da göstereyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.